Bunu seviyorum. Kerpetenim. Hmm, kokusuna gidelim. <laughs> O kadar yazın gelmesini bekledim ki şunu giymek için. Muhteşem. Harika. Şimdi bir valizin doğum anına şahit olacaksınız. Bluz kombinlerine bakalım. Bu elbiseye geçen sene giremiyordum. Yani yine giremedim. Arkası tam kapanmadı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çisem. Bugün sizlerle beraber hem valizimi hem de makyaj çantamı beraber hazırlayacağız. Eşimin yirmi günlük bir izni var. Hem bayrama denk geliyor hem de çok yakın iki arkadaşımızın düğünü var. Hem Adana'ya gideceğiz hem İstanbul'a gideceğiz. Bu yüzden ikisine karışık bir valiz hazırlayacağız. Hadi o zaman hemen videoya başlayalım. İki tane makyaj çantam var. Biri bu, katlanıyor. Bir de bu var. Buna daha çok böyle büyük şeyleri koyacağım. Buna da daha böyle minimal şeyleri koyacağım ki rahat edeyim. Şimdi önce <laughs> üç tane bu saç sosisini koyacağız. Ondan sonra bir tane düzleştiricim Grundig marka. Bir de bu saçı lüle lüle yapan. Evet, bunların üçü bana yeterli olacak. Zaten daha ne olsun. Büyük şişe taşımak istemiyorum. Bu yüzden saç fısfısımı buna koydum. Tarağım. Evet, bir tane kulaklık. Şimdi düğünde siyah düz uzun bir elbise giyeceğim. Bu yüzden şöyle kendime takma tırnak almıştım. Bunu götüreceğim. Bir de şu şöyle morlu. Bunu da yanıma alacağım. Kullanacağımı düşünmüyorum şunu. <laughs> Ama bunu kullanacağım. Bir tane şöyle bir toka yanımda götürüyorum. Bunu topuz yaptığınızda böyle takabiliyorsunuz. Far paleti olarak üç tane alıyorum. Bir tanesi şu. Bunu Trendyol'dan almıştım. Bayağı kurtarıcı güzel bir şey. Şöyle göstereyim. Bunu seviyorum. Bir tane bu. Bunu yeni aldım. Şöyle göstereyim. Bunun da renkleri mavili, yeşilli. Tam böyle benim kullandığım tarzlar. Yani mavi en sevdiğim renk. Bugün eşimle akşam... Oha, kaju. Ama bu sabotaj. Götünüzü çeker misiniz? Hii, kameraya göt dönülmez. Dıt dıt dıt. Az ileri git. Cam açmadım. Heyecanlanma boşuna. Kuyruğumuzu da alalım.
Teşekkürler. Bu böyle Beaulis'in Fun. Bu da yine böyle kahverengi. Yani günlük makyajlarda bu ikisi de yeter bana. Ama düğünde olacağı için bunu da alıyorum. Ya ben makyajdan çok anlamıyorum suratımdan da gördüğünüz üzere. Sonra allıklara geçelim. Hatta allık şöyle yapalım. Ya benim oğlum beni izliyor ya. Hadi çek götünü artık. Kaju. Evet. Üç tane allığımız var. Bu zaten benim kullandığım Afrika artık bitmek üzere. Ee, bir tane Beaulis Fun'dan şunu aldım. Ama bu aşırı bana koyu. Yani bununla iki üç bir şey karıştırarak falan anca. Bayağı koyu. Şu anda Buttermilk bunu kullanıyorum. Bunu sevdim yani. Bu güzel. N Y X'in. Aldıklarım da bu kadar. Highlighter'larda da şu ikisini kullanıyorum. Şunu seviyorum. Yine Beaulis Fun. Şöyle. Bir de yanıma bunu götürüyorum. Revelation. Şöyle. Kendi cilt tonuma göre yani B B olur, C C olur, fondöten olur bulamıyorum. Yani cildimle makyajım arasında dağlar kadar fark oluyor. Zaten yazın fondöten, B B falan kullanmayı hiç sevmiyorum. Ama önerileriniz varsa işte ben seninle aynı tendeyim, şunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum falan, lütfen aşağıya yorumlara yazın. Fondöten olarak da Doktor Clinic bir tane, Doktor Clinic şöyle bir tane var. Bunu daha açmadım, yanımda götüreceğim. Bu hem e, güneş kremli olduğu için de Bioxy'nin bunu kullanırım. Bu bitmek üzere, bunu büyük ihtimalle yanıma direkt alırım. Bunları seviyorum ama dediğim gibi yani yüzümle bana yakışmıyor. Petenim. Yüzümü nemlendirmek için. Bir de bunu yeni aldım. Contour Highlighter. Gratis'te indiği zaman Nascita markasının e, şeylerini kesinlikle alacağım, fırçalarını. Bunlar, bu inanılmaz kötü çıktı ama işte kötünün iyisi kullanıyorum. Bunun da artık fırçalarını kaybettim. Bu gerçekten çok işe yarıyor. Yani güzel yani böyle şeyi falan. Şöyle. Çantada falan valizde çok güzel oluyor bu.
Bir tane şöyle highlighter fırçası. Şöyle küçük lastik tokalardan. Bir de takma kirpik. Belki kullanırım düğünde. Şöyle bir tane ayna. Böyle. Bunları da ekliyorum. <clears throat> Eclipse'in. Biri N Y X'in, biri de Beaulis'in Close It Concealer. Üç tane de maskaram var. Birisi Beaulis Fun, birisi Beaulis Lift It, birisi de Pastel'in. Şöyle. Şunu en son aldım. Göz kalemleri. Abla evi taşıma demeyin. Yani kullanıyorum. <laughs> Umarım kullanırım. Yazın parfümden ziyade body mist kullanmayı daha çok seviyorum. Bu Rexona. Arkada şu an e, sizin de söylediğinizi biliyorum. Diye. Hmm, kokusuna gidiyor. <laughs> Neyse. Bu ikisini koyuyorum. E, kirpik koyduk. Kirpik yapıştırıcısı Duo'nun. Şu Matte Lab. Bunu makyajdan sonra yüzümü rahatlatması için sürüyorum. Bu el kremi. Ha? El kremi. Ha? Bu da güneş şeyi. Türkçem gitti. <clears throat> Güneş kremi. Yani zor bir şey değil. Krem. Şimdi tek sevdiğim dudak balmım, dudak kremim şu Frida. Sonra şöyle kırmızı rujlarımı göstereyim. Maybelline. Bu arkadaşlar yani yemek yemeye gidecekseniz, bir şey yiyip içecekseniz sürmeyin. Akıyor gidiyor. Ve etrafa da bulaşıyor. Ee, ben sadece şununla çerçeve yapıp ya da kırmızı bir dudak kalemiyle bunu içine sürüyorum. Ki hani en azından şu dış kısımlar kalıyor. Ben içini tekrardan boyuyorum. Yağlı boya mı yapıyorum? Bu The Balm'ın Loyal rengi. Bunu çok seviyorum. Bu da Maybelline'in ne rengi? elli beş Royal. Bu Loyal, bu Royal. Öyle. Sonra <clears throat> şu Flormar'ın Water Lip. Bu da sıfır sıfır dört rengi. Biraz turuncumsu. Bu artık bitecek. İnşallah sıfır sıfır üç Moon rengi. Bitti yani. Bitenler de görürüz. Bunu yeni aldım. N Y X'in Lip Oil. Şu an dudağımda da var. Bayıldım. Ama dudağımda rengi açık duruyor. Niye?
Işık geldiği için olabilir. Buna bayıldım. Bu ne rengi biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. İnşallah. Ee, on bir In a Mood rengi. Çok güzel. Kiko'nun bu rujunu alıyorum. Şöyle. Sonra yine The Balm'ın Trustworthy. Bu Beaulis Zip It. Zip It. Bu da Rust rengi. Bunu çok sevemedim ama kullanıyorum. Aldım sonuçta. Bu da Shine Gloss üç yüz altmış Stellar Berry. Hangi marka? Maybelline New York. Böyle. Bir tanesi de ben video çekerken bayılmış. Uyandırdım mı? Özür dilerim. Pardon. Güneş bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor. Bir karar ver. Bir tane maske ama bunu gitmeden de kullanabilirim, bilmiyorum. İşte toka, toka falan. Şunu yeni aldım. Y kolyelerden de almak istiyorum ama hani gerçekten herkeste olduğu için hani bir kolye var ya böyle altı yedi tane böyle kare, işte oval, böyle dikdörtgenimsi şekiller falan. Yani herkesin boynunda. Şöyle takı çantam. Şöyle bir tane saat. Şöyle. Kolyeler yine. Böyle. Makyaj süngerleri. Bir tane şu ojeyi alacağım yanıma. Bunları bu şekilde yaptım. Şimdi bir valizin doğum anına şahit olacaksınız. Ve geldik en zor kısma.
Videonun ortasında tripodum kırıldı. Mükemmel. Şimdi önce yazlıklarla başlıyorum. Bu elbiseyi çok seviyorum. Bunu alıyorum yanıma. Şöyle. Ha, ama önce bir dakika. Çok aman aman düzenli bir insan değilimdir. Ama valizde düzene önem veriyorum. O yüzden bunlara koyacağız. Bu arada outfitimin kusuruna <laughs> bakmayın. Çünkü e, yeni bir şey giyip de kirletmek istemedim. Çünkü yıkarsam kurur mu kurumaz mı bilmiyorum. Çünkü yarın yola çıkacağız. Bu yüzden ev kombinimle karşınızdayım. Şimdi bu düğünde giyeceğim elbise düz siyah uzun bir elbise. Şöyle kenarın şu kısımları böyle açık kurdaleli. Bunu şöyle tepeye koyacağım. Valizin en üstüne koyacağım ki kajunun tüyü olmasın. Bunu buraya asalım. Çünkü meraklı şu an bile gezinip gezinip duruyor. Açılmaz böyle bacak araları. Ayıp. Ayıp yavrum, ayıp. Şapkala, şapkalarımı göstereyim. Bir bu şöyle şapkam var. <laughs> Yüzümün gözükmediği. Bir de şöyle bir şapkam var. Tam takmayayım, saçımı bozmayayım. Sanki çok şeymiş, iyiymiş gibi. Bu ikisini alacağız. Şöyle koyalım. Şimdi karışık gidiyorum. Şöyle bir pantolonum var. Ama bu bikini ve mayoların üzerine giymek için. Bu muhteşem bir şey. Buna bayılıyorum. O kadar yazın gelmesini bekledim ki şunu giymek için. Muhteşem. Harika. Şöyle bakalım. Bakalım. Bakalım bakalım. Şu siyah elbisemi götüreyim. Bu bana oluyor hala. <laughs> Bu arada evlendikten sonra gerçekten çok kilo aldım ve eski kıyafetlerimin çoğu olmuyor. Şuraya bir yere dolap hesabımı bırakacağım. Temiz, gerçekten hani kendim de giyebileceğim yani şeyleri ama bana olmayan şeyleri satışa çıkaracağım. Ama şu anda tatil moduna aldım. Şöyle bir siyah düz elbise. Şöyle koyayım, en son katlayacağız. Şöyle bir elbisem var ama ve lakin şöyle.
Bu nasıl bir elbise demeyin. İşte biraz şey, şey. Ama olmuyor bana. Şöyle elbiselerden gidiyorken şu oluyor, bu güzel. Bunu seviyorum. Bunu götürelim yanımızda. Adana çok sıcak bir yer. Hani daha önce gidenler var mı izleyenlerin arasında? Gittiyseniz biliyorsunuzdur Adana'nın sıcağını. Şu elbisemi de alıyorum. Sonra, sonra ne alsam? Bu bilmiyorum, bunu düşünürüz. Bu etekle üstü alsam mı? Bu elbisemi de çok seviyorum ama bana şu an olmuyor. Bunu bir deneyeceğim. Eğer olursa yanıma alacağım. Bunu çok seviyorum. Şöyle bir şortum var. Sonra sizce şu eteği ne kadar almışımdır? Yorumlara yazın. Şöyle göstereyim. Böyle. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonra da şöyle bir gri şortum var. Üç renk şort. Bence gayet okey. Pardon, biri etek. Gri ve lacivert şort. Yani her türlü crop üst olur, uyar. Şöyle bir siyah şortum var. Ama bunu yanıma alır mıyım bilmiyorum. Alırım aslında ya. Giyilir. Ama bir kombin kafamda oluşturmam gerek. Bunları alırım. En kötü İstanbul'da giyerim. Bir şey olmaz. Şimdi en son e, kombinleyerek koyacağız valize. Yani şu an mikrofonu tak çıkar tak çıkar falan şey yapamayacağım için en son kombinleyerek koyacağız. Yani nasıl olduklarını göstereceğim size. Bu elbiseye geçen sene giremiyordum. Yani yine giremedim. Arkası tam kapanmadı ama çok az bir şey kaldı. Yani sıra bu leoparlı elbisede. Bu güzel, bunu seviyorum. Bunu yanıma alacağım. Güzel. Bunu yıllar önce Temu'dan almıştım. Şey pardon, AliExpress'ten almıştım. Hala giyiyorum. Aşırı güzel.
Bu da şöyle bir elbise. Bu da güzel oluyor. Bunu da götürüyoruz yanımızda. Şimdi etek, bluz kombinlerine bakalım. Zaten ben genelde alt işte üç dört tane alıyorum. Üst daha fazla alıyorum. Yani bununla siyah da giyerim, mavi de giyerim, kırmızı görüyorsunuz zaten çok güzel oluyor. İstediğiniz renkleri giyebilirsiniz. Önemli olan alt kombinin güzel olması bence. Bu güzel, bunları alıyoruz yanımıza. Bakın kahverengiyle de çok güzel oldu. Bu da böyle mesela bir kombin olabilir. Niye olmasın? Bu belki havaalanı kombinim bile olabilir. Gayet güzel. Bir de Kaju'yla gideceğimiz için biraz rahat bir şeyler giymem lazım. Yani elbiseyle falan rahat edemem. Bu büyük ihtimalle havaalanı kombini, bunu yapabilirim ya. Hoşuma gitti. Ben bu takımı da aşırı seviyorum. Ama Adana'da olur mu bilmiyorum. Genelde ben bunu Antalya'da giymiştim. Ama bizim şeyimiz belli olmaz. Belki başka yerlere falan da geçeriz. O yüzden bunu da yine yanıma alıyorum. Belki İstanbul'da Büyükada'ya falan gideriz. Yani giyilir. Valizimin içi de bu şekilde. Şöyle ilk şeylerimizi yerleştirmeye başlayalım. Hı. Buna da uzun ince keten pantolonları falan koydum. Şöyle. Hani çok giyeceğimi zannetmiyorum ama yaz olduğu için. Ama yine de yanıma aldım. Buna da eteklerimi ve şortlarımı falan koyuyorum. Şöyle. Bunları yerleştirdim ama ufak bir mola veriyorum. Çünkü Kaju uyumak istedi burada. Böyle dışarıyı falan seyrediyor. Şimdi uyanmış. Ama gözleri kapalı herhalde. Oy, oy, uyu tamam. Tamam. Evet, bunlar bitti. Buna iç çamaşırlarımı koydum. Buna da bikinilerimi falan koydum. Şu anlık bu şekilde. Şimdi bu tarafı halledeceğiz. Şöyle bir pijama takımı. Şöyle bir pijama takımı. Bir de şu pijama altlarını aldım.
Evet, tabii ki çantalarım ve ayakkabılarım sığmadı. Bu yüzden onları da eşimin valizine koyacağız.